Hey Siri. Elif'ten gelen son mesajı oku.
Elif dedi ki Mert sen nasıl bir adamsın? Survivor Evrim'e yüz kere oy atmışsın. Telefon faturam bin altı yüz Türk lirası gelmiş. Benim için bu kadar para harcamıyorsun, sen tanımadığın birine bin altı yüz Türk lirası harcamak ne? Şimdi bitti, git Survivor Evrim'i bul, o ilgilensin seninle. Yanıtlamak ister misin?
Evet. Pardon. Ses dışarı mı geldi?
Mesajın şu şekilde, pardon.
Hayır hayır gönderme.
Gönderme.
Annemden gelen son mesajı oku.
Annem dedi ki Burak sen aptal mısın oğlum? Kardeşini hayvanat bahçesine götüreceğim deyip at yarışı izletmeye götürmüşsün. Çocuk evde oyuncak kat istiyor. Küçük yaşta çocuğu kumara mı alıştırıyorsun sen? Yanıtlamak istiyor musun?
Evet.
Ne söylemek istiyorsun?
Anne ne alakası var? Çocuk at görmek istiyorum deyince ben de atların en yoğun olduğu yere götürdüm. Ayrıca bahsimiz tuttu. Kupon tuttu yani, merak etme. İyi para geliyor.
Annemden gelen son mesajı oku.
Annem dedi ki canım oğlum, biricik oğlum. Haberlerde gördüm corona diye bir virüs varmış, bulaşıcıymış. Ne olur dikkat et. Artık şu hamam böceği, yarasa suyu içme, sana da bulaşacak. Ortalık çok karışık. Sırtına havlu koymadan da çıkma dışarıya. Öpüyorum. Yanıtlamak ister misin?
Evet.
Annemin son mesajını oku.
Annem dedi ki kaç yaşına geldin hala yatağını toplaman gerektiğini öğrenemedin. Bu ne sorumsuzluk, bir tane kız arkadaşım bile yok. Eşek kadar herif oldun, yaşıtların evleniyor. Sağda solda oyun oynamayı kes. Hemen eve geliyorsun, iki gün cezalısın.
Hey Siri, Ecem'den gelen mesajı oku.
Ecem dedi ki yeter beni artık arama. Sosyal medyada beğeni attığım kızları ara. Ben artık senden çok yoruldum. Lütfen bir daha beni arama. Ayrıca kıyafetlerim bende kaldı, hepsini çöpe atıyorum. Bitti. Yanıtlamak istiyor musun?
Babamdan gelen son mesajı oku.
Burak neredesin oğlum sen? Sünnet olmanın vakti geldi. Kaç yaşına geldin? Kaçma artık, eve gel, doktoru getirdik. Keselim şunu bitsin, sen de kurtul ben de.
Yanıtlamak istiyor musun?
Evet.
Hey Siri, Şeyma'dan gelen son mesajı oku.
Şeyma dedi ki Mert sen aptalsın. Annemin sıcağa karşı alerjisi var. Ve sen kadını alıp hamama ve buhar odasına götürmüşsün. Kadın eve geldi, baygınlık geçirdi. Şu an hastaneye götürüyoruz. Böyle salaklık olmaz. Yanıtlamak ister misin?
Evet.
Ne söylemek istiyorsun?
Siz her şeyi duydunuz mu?
Hakan'ın son mesajını oku.
Hakan dedi ki kanka bizim burada işler çok karıştı. Komşum bana kızını ayarlamak istiyor. Aslında kız güzel ama ben teyzesinden hoşlanıyorum. O daha güzel. Sen konuşur musun onunla? Yanıtlamak istiyor musun?
Hey Siri, annemden gelen son mesajı oku.
Annem dedi ki oğlum neredesin? Akşam eve gelince baban seninle konuşmak istiyor. Niye köpek mamalarını yiyip duruyorsun? Midene dokunacak annem, üzgün yüz emojisi, doktora götüreceğiz yarın seni. Yanıtlamak istiyor musun?
Evet.
Ne söylemek istiyorsun?
Ses dışarı mı geliyor? Her şeyi duydunuz mu?
Mesajın şu şekilde.
Simge'nin son mesajını bir daha oku.
Simge dedi ki aşkım, canım, bebeğim, balım. Seni o kadar çok özledim ki oraya gelip o tatlı yanaklarını sıkmak istiyorum. Burnundaki siyah noktaları bile özledim. Gelip hepsini tek tek sıkacağım.
Yanıtlamak istiyor musun?
Evet.
Ne söylemek istiyorsun?
Ben de seni özledim. Bay bay. Aa, çok, çok pardon ya. Az önce ses dışarıya mı geldi? Aa, kusura bakmayın, affedersiniz. Aa, özür dilerim, kusura bakmayın.
Hey Siri, Ecem'den gelen mesajı okur musun?
Ecem dedi ki sen ne kadar utanmaz bir insansın. Evli olduğunu öğrendim. Dün de bana evleneceğiz, güzel bir yuva kuracağız diyordun. Sakın beni arama, tipsiz. Yanıtlamak istiyor musun?
Evet.
Acun'un son mesajını oku.
Acun dedi ki kanka geceleri kız arkadaşının evinde sahte para basıyordunuz ya. Dün polisler baskın yapmış. Sevgilini içeriye almışlar. Senin de başına ödül koymuşlar, yakalayana yüz bin Türk lirası vereceklermiş. Kanka kusura bakma, paraya ihtiyacım vardı. Senin evini ispiyonladım polislere. Hakkını helal et.
Yanıtlamak istiyor musun?
Oğlum sen niye böyle bir şey yapıyorsun ya?
Hey Siri, Defne'den gelen son mesajı oku.
Defne dedi ki Mert bu gönderdiğin çiçekte seni çok seviyorum Serena yazıyor. Serena kim Mert? Başka kimlere çiçek gönderiyorsun sen? Ayrılıyorum bitti. Allah belanı versin Mert.
Ses dışarı mı geldi?
Duydunuz mu her şeyi?
Defne dedi ki Mert bu
Ufuk'tan gelen son mesajı oku.
Ufuk dedi ki kanka kıza nasıl açılabilirim mesajını yeni gördüm. Şimdi yürüyeceğin kız sağında mı oturuyor solunda mı? Gerçi çok önemi yok. Kahve bardağını tut, etrafa yavaşça bak. Kol kaslarını göster. Ve kolundaki Rolex saatini onun görebileceği seviyeye çıkart. Bir de sen ünlüsün kanka. Takipçini göster, hemen tavlarsın yanındaki kızı.
yanıtlamak istiyor musun?
Tamam kanka, çok sağ ol. Sağ ol kanka.
Hey Siri, Simge'nin son mesajını oku.
Simge dedi ki aşkım canım bebeğim, balım, seni o kadar çok özledim ki oraya gelip o tatlı yanaklarından sıkmak istiyorum. Burnundaki siyah noktaları bile özledim. Gelip hepsini tek tek sıkacağım. Yanıtlamak istiyor musun?
Evet.
Ne söylemek istiyorsun?
Geliyorum, konum at. Siri'den gelen mesajları sesli dinleme şakası yapıyorduk. Aslında bu bir kamera şakasıydı. Kamera şakasıydı. Kusura bakmayın.
Ya
YouTube'da The Boss kanalı. Çok teşekkür ederim tepkiniz için. Çok sağ olun.
kusura bakmayın biraz güldüm ama
Mesaj sesi size geldi mi? Aa, çok iyi o zaman.
geldi. Ya Cemal Can, aynen Cemalcan kazanınca dedim git paraları üzüldüm.
<laughs> ee, Cemalcan fanıydınız o zaman.
Evet. Çok seviyorum kendisini.
Vallahi. <laughs>
Siri'den e, bana mesaj geliyor. Onu da yanlışlıkla dışarıya çıkartıyormuşum şakasını yapıyorduk. Çok teşekkür ederim orada tepkiniz için size de. Bu arada sizi Survivor <laughs> evrime benzeten olmuş muydu?
Bu arada bir şey söyleyeceğim. Vallahi onu söylüyordum şimdi.
<laughs> Onu mu söylüyordum?
Survivor Evrim'e çok benziyorsunuz. Bizim de bu videoda e, Survivor Evrim'le ilgili bir şakamız var.
Keşke hanımefendi <laughs> yapsaydık.
Ben bu arada onu beklerim senden.
Ke- keşke öyle yapsaydık ya. Vallahi çok teşekkür ederim efendim. Afiyet olsun efendim.
Bu arada kanka şu katıl butonu var ya, yeni açtık.
Ha evet. Arkadaşlar bu arada katıl butonumuz aktifleşti. Eğer siz de bizimle birlikte şakalarda yer almak isterseniz katıl butonuna tıklayarak bizimle iletişime geçebilirsiniz.
Yani şakada yer almak isteyen biz de beraber şaka yapacak.
Bizle birlikte şaka yapacaklar. Evet evet.
Aynen.
Haftada bir yapabiliriz bence bunu.
Evet. Bir de şu like'lara abanalım arkadaşlar.
Arkadaşlar bam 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 bam.
Siri'den gelen garip mesajları dinletme şakasıydı. Çok teşekkürler tepkiniz için. YouTube'da The Boss kanalı. Kusura bakmayın rahatsızlığımız için.
Dışarıda yüksek sesli bir şekilde Siri'den gelen mesajları dinliyorduk. İnsanlar da buna ne tepki verecek onu ölçüyorduk. Çok teşekkür ederim. Bir el sallayabilir misiniz? Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim. Hey Siri, Aslı'dan gelen son mesajı oku.
Kız arkadaşım dedi ki WhatsApp web açık kalmış. Bütün mesajlaşmalarını okudum. Benim için ondan ne koparırsam kardır demişsin. Sen beni param için mi seviyorsun? Senden nefret ediyorum, eşyalarını kapıya bırakıyorum alırsın.
Yanıtlamak istiyor musun?
Evet, bu kadar fevri hareketler etme. Yanlışlık var bu işte. Dur, geliyorum ben oraya. Bekle. Hey Siri, Mert'ten gelen son mesajı oku.
Mert Karakaş dedi ki oğlum sen kız arkadaşına göndereceğin fotoğrafı iş yeri WhatsApp grubuna atmışsın. Herkes senin çıplak fotoğrafını konuşuyor. Sil hemen şu fotoğrafı. Ayrıca o iç çamaşırını abiye çok kötü. Yanıtlamak istiyor musun?
Evet. Ben yanlışlıkla göndermişim abi. Kusura bakma. Dur hemen. Pardon, ses dışarıya mı çıktı az önce? Ay, affedersiniz ya, biz aslında e, kamera şakası çekiyorduk da kameramız hemen şu koltuğun arkasındaydı. E, Siri'den gelen mesajları yüksek sesle dinliyorduk. Affedersiniz, size de rahatsızlık verdim. Çok özür dilerim.